Arkadaşlar bugün direnişimizin on birinci günü, hak mücadelemizin on birinci günü. Bizler İ Z B B'de çalışan, taşeron olarak çalışan evde bakım işçileriyiz. yirmi bir Temmuz günü bir WhatsApp mesajıyla işimizden çıkartıldık. Bizler bu iş bir projeyken başladık, dört duvarken başladık ve bir müdürlük haline getirdik, emek verdik ve emeğimizin karşılığı bir WhatsApp mesajıyla işten çıkartılmak oldu. on bir gündür direniyoruz, hakkımızı arıyoruz. Ekmeğimiz burada yere atıldı ve ekmeğimizi yerden kaldırmak için direniyoruz. on bir gündür direnirken, e, geçen hafta olumlu gelişmeler oldu. E, hepimizden evraklarımız istendi, görüşmeye gittik. Fakat karşılığında aldığımız cevap tamamen olumsuz oldu ve biz tekrar başa döndük. E, bizler ekmeğimizi istiyoruz. Bizler büyükşehirde saltanat kurmak istemiyoruz. Bizler koltuk istemiyoruz, daire başkanlığı istemiyoruz. Bizler kaybettiğimiz, haksız bir şekilde kaybettiğimiz ekmeğimizi geri istiyoruz, işimizi istiyoruz. Biz, bizler bu ekonomik krizde geçinebilmek için işimizi istiyoruz. Yapılan bu olumlu gelişmelerde, görüşmelerde bir kişinin bile mağdur olmadan işe girildiği ve bunun için çalışmalar yapıldığı söylenmişti. Olumlu adımlar atılmıştı. Hepimiz evraklarımızı insan kaynaklarına verdik ve beş kişi haricinde herkes görüşmeye çağrıldı, mülakata girdi ve sonrasında yapılan görüşmede, e, tablonun tamamen olumsuz olduğu ve, e, kimsenin işe alınmayacağını öğrendik. E, tekrar başa dönmüş olduk. Tek bir arkadaşımız bile mağdur olmadan direnişe, direnişimize devam edeceğiz.